Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? One Armed Robber'da mansiyon nasıl soyulur? Yani villa. Hemen şu şekilde malzemelerimizi toplayalım da elimden düştü. Hemen gidiyoruz. Hayat şaş. <laughs> Yeni videodan yeni videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada da bir saniye içeri gireceğim. Şu anda bir saniye tam içeri gireceğim. Bak şurada çıkacağım. İşte kapatayım da unutunca kötü oluyor. Bak nasıl vurdum direkt. Bakın bu şekilde yapın siz de arkadaşlar. Bakın. Çantamı alıp tekrardan gidiyorum. Şimdi. Bakın. Geldik. Şu an tam buradayız. Kamerada bakmıyor zaten de kamera zaten göremiyor şu anda. Arkasındayız. Risk de almak istemiyorum zaten şu anda arkadaşlar. Obo çok iyi yırttık bu arada, gördünüz. Polis amca gelsin. Ama biz ona sıkmayacağız da doğru lan. Hadi gel daha biz de kartımızı alıp gidelim. Abo korktuk. Çok korktum, çok korktum. Evet arkadaşlar aşağı kata indik şu anda. Bakın security odasındayız. Bakın security, en alt katta security odasındayız. Okuttum. Burada bir adet polis var. Susturucu silahınızla sıkın ona. Bakın 12 saniyem var. Okuttum. Arkadaşlar asla ama asla bakın şu yukarıda bir tane polis abimiz var ya, geliyor şurada bekliyor. Onu asla vurmayın. Asla demeyeyim de işi olursa onu asla vurmayın. Şimdi bak bu abimiz gidecek içeri, biz de o zamana kadar burayı açacağız. Bir dahaki geldiğinde onu vuracağız. O abimiz gitsin bir. Şimdi ona vurmayın arkadaşlar. Yoksa şey oluyor. Kapıyı açmadan yapınca kapıyı açana kadar büyük ihtimalle şu mouse alanını açmam lazım. <laughs> Heh, tamamdır. Bakalım. Şu anda polis amcamız içeri gitti galiba. Aynen bakın tam polis abimiz şurada. Şimdi bizim abimizin geri gelip içeri doğru gitmesini bekleyeceğiz. Bir saniye. Şu abo geliyor abimiz, abimiz geliyor. Kaçın şimdi arkadaşlar. Kaçmayın. Daha doğrusu bakın burada kapınız açık ya. Burada bekleyin. Polis abi şuraya geldiği anda sıkın ona bakın. Geldi. Bakın geldi şu anda. Oba.
Dayımız diye bir şey kalmadı şu anda. 12 saniye süremiz var. 11. Arkadaşlar bir de şurada gizli bölme var bakın. Açtım. Açtım. <clears throat> Bakın şimdi hemen. Buradan evraklar çok fazladan, evraklar 10.000 tane TL. 10.000 TL değil mi? 10.000 dolar tanesi. Tanesi tabii tabii. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın hemen. Videoyu da biraz geciktirdim arkadaşlar. 22.45'te paylaşacaktım. Galiba videoyu saat 11.30 gibi paylaşacağım. Yani 23.30'da paylaşacağım. Şimdi tekrar kapattım burayı. Kapatmasanız da olur siz. Yani onun da bir sorun olmuyor zaten. Arkadaşlar şimdi en çok dikkat etmemiz gereken şey. Şimdi geldik silahımızla. Bakın buraya direkt ben daldım. Bak direkt sıktınız ya bak. Bak kaçmaya deneyecek şimdi bu mal. Abo. Oba. Bakın. Oğlum bu ses ne lan? Hepsi öldü, ses geliyor. Bu bir ara beni çok korkuttuydu ya. Ne haber lan mal? Şimdi arkadaşlar herhalde 6-7 dakikada soyuyoruz biz burayı. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Ne? Geldim arkadaşlar da videoyu buraya keseceğim. Evet arkadaşlar, bakalım polis amcamız aşağıda mı halen? Gitmiş, bir sorunumuz yok. Hemen aşağı atacağım ben bu amcamızı. Çok güzel. Şeyi de arkadaşlar kafamda açık unutmuşum onun için. Belki kesmem. Orayı da kalsın. Bir şey yok. Aşağı kata indik. Bakın. Şimdi ilk olarak CTRL yapıyoruz ve şuradaki az önce üst kattan aldığımız key kartı alıp bakın. Oğlum bu nasıl geldi? Ya oğlum bir key kartı her şey geldi ya. Çanta da geldi. Bak şimdi bak para. Heh. <clears throat> Aldım şu anda bakın. Aldım. <clears throat> Şimdi abimizin elini okutacağız hemen şuraya. Bakın şurada bir bölmemiz var. Oraya okutacağım. Bak okuttum. Şimdi hemen gidiyoruz. Koydum. Da çanta düştü galiba. Arkadaşlar şu anda şöyle şey oluyor. Çıkıyorum. Arkadaşlar bundan sonra bir sessiz alacağım. Hemen sizler izleyin zaten anlayacaksınız geri kalanını. Hatta ben size anlatayım. Bu çantayı hemen alıp şuradaki odaya şeye koyacağız. Bizim kendi kamyonetimize. Hatta sizi kapatmayacağım. Bir saniye sonra bitecek. Arkadaşlar şimdi hemen şuraya bir yer. 26.000 TL o etti. 129.000 TL de o eder şimdi. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcısın? Oba. Arkadaşlar yeni short videolarımızı izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Hesabımızı biraz daha geliştirip yavaş yavaş katıl butonunu da aktif edeceğim inşallah bir ara. Ama katıl butonuna şu anda kimse katılmaz. Herhalde bir abone şeyi de var. Onu da biliyorum. Arabamız şu an burayı taramak için bakın. Yüklendim mi abi Eren? Tamam bak izleyin. Bak ya benden para kesiyor ara sıra 40.000 lira. Her zaman yapıyor bunu bir de. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir yarınki videoda görüşürüz. Haydi bay bay. Wow.